Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kendimizin yaptığı ilk anketi göstereceğiz. Çok emek verdik, lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, iyi seyirler. İlk öncelikle AK Parti ile başlayalım. AK Parti çok büyük bir düşüş yaşıyor, tam on virgül bir puan oy kaybetmiş. AK Parti'nin oy yoğunluk haritası. Ana muhalefet ile devam edelim, C H P oylarını bir virgül beş puan arttırmış. C H P'nin oy yoğunluk haritası. İYİ Parti yükselişe devam ediyor, üç virgül üç puan daha büyümüş. İYİ Parti'nin oy yoğunluk haritası. Videolarımızı izleyen binlerce kişi var ama abone sekiz yüz bile olmadı, lütfen abone olunuz. H D P ile devam edelim, H D P ufak bir oy kaybı yaşasa bile barajı rahat geçiyor. H D P'nin oy dağılımı. DEVA Partisi hızlı bir başlangıç yapmış durumda. Gelecek Partisi de iki virgül beş seviyesinde. Saadet Partisi oylarını koruyor. Yeniden Refah Partisi bir barajını geçiyor. Tüm partilerin oy oranları. Ankete göre meclisteki koltuk dağılımı. Ankete göre olası bir seçim haritası. Ankete göre olası ittifak haritası. Bu haritada tüm muhalefet bir kabul edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olup son çıkan anketler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Vaktiniz güzel geçsin.